Aklımdaki kişi bana söylemek isteyip söyleyemediğin şeyler neler? Ne konuşmak istiyorsun? İçinde bana dair neler biriktiriyorsun? Eğer merak ediyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Ben kartlarımı karıştırırken en doğru şekilde sana rehber olmaya niyetimi alıyorum. Sen de lütfen alma verme dengesini sağlamak adına eğer hala takip etmiyorsan takipçim olmayı ve etkileşimde bulunmayı ihmal etme. Kaydedebilir, beğenebilir, bir arkadaşınla paylaşabilir veya yorum yapabilirsin. Evet, başlayalım bakalım. Seni yüzüstü bırakıp gittim. Hala aklım sende. Seni düşünmediğimi sanıyorsan da evet, ben seni düşünmeye devam ediyorum. Umursamaz gibi görünüyorum, farkındayım. Sana olan duygularımı göstereceğim. Sen benim güneşimsin. Sana duygularımı belli edemiyorum. Özgüven problemlerim var. Başarısızlıktan korkuyorum. Gezmekten, kendime özen göstermekten sana sıra gelmediği zamanlar oldu, bunu biliyorum. Bu noktada kendimi beğenmiş gibi davrandığımın farkındayım. Artık bazı şeylerin, aramızdaki bazı şeylerin adını koymak isterim. Bu ilişki bir ciddiyeti hak ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.